Merhaba arkadaşlar. Biz bugün yine AliExpress'ten gelen iki kargo ile karşınızdayız. Arkadaşlar biz bugün bu iki kargonun testini ve açılımını yapacağız. Şu kargo ile başlayalım. Bu kargo elimize 64 günde ulaştı. Bunun kargo gelme süresi bitti yani. Sonra bunun içinde çamaşır. Şimdi arkadaşlar, bunun içinde çamaşır yıkama filesi bulunuyor. Tanesi 50 sente. Şöyle bir açayım. Arkadaşlar işte 5 tane var. Ben birisini açıp kalite kontrolünü, küçük bir kalite kontrol yapacağım. Şunun açma yeri şurada bir yerde olmalıydı. Arkadaşlar bunun açma yeri yok. Arkadaşlar işte şöyle bir büyüklüğe sahip, 30'a 40 santim. Şöyle. Şuradaki fermuara bakayım. İyi açılıyor arkadaşlar. Şöyle. İyi açılıyor. Sonra şuradaki dikişler oldukça da kaliteli gözüküyor. Renkleri de canlı. Arkadaşlar tavsiye edebileceğim bir ürün. Ve arkadaşlar tanesi 60 cent. Bu ürünü geçelim şimdi arkadaşlar. Şu küçük ürüne geçelim. Ben bunu açayım. Bu 54 günde geldi elimize. Ulaştı. Şöyle bir şey, bu lastik ip adı. 45 sente satılıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar kontrolünü bir yapmayı istiyorum. Şöyle bayağı bir genişliyor. Bu kolyelerde, bilekliklerdeki ipin ta kendisi. Arkadaşlar bayağı da bir genişliyor. Şöyle bakın. Bayağı da bir genişliyor. Size tavsiye edebileceğim bir ürün. Arkadaşlar şimdi bir kenara kaldırayım. Arkadaşlar ben bu tüm ürünleri tavsiye ediyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sorunuz olursa yorumlar kısmında sorabilirsiniz. İyi günler.